Değerli genel meclis üyelerimiz, yeni bir yıla girdik. Yıl, bu yılın iki bin yirmi üç yılının ilk toplantı dönemini sizler de Ocak ayı toplantısını burada gerçekleştiriyorsunuz. Biz de bu vesileyle burada olmak istedik. Hem yeni yılınızı tebrik edelim, hem yeni dönemde neler yapacağımızı hep birlikte istişare edelim istiyoruz. Biraz sonra benim size yapacağım bazı bilgilendirmeler olacak. Sizlerin bu konudaki önerilerini, tavsiyelerini, beklentilerini alacağız. iki bin yirmi iki yılı bizim açımızdan önceliklediğimiz hedeflere üç aşağı beş yukarı ulaştığımız bir yıl oldu. Hem programladığımız işlerin hepsini gerçekleştirdik, hem bütçe disiplinine ilişkin olarak belli sorunsal kısımlarımızı aştık. Artık ayakları daha fazla yere basan, gelecek planlamasını çok daha sağlıklı yapabilir bir hale geldik. iki bin yirmi üç ile ilgili neler yapacağımızı zaten bütçede hep birlikte tartıştık. Kasım bütçesinde de Aralık ayında da yaptığımız konuşmalarda, görüşmelerde bunların üzerinden geçmiştik. Programımızı ortaya çıkarttık. Tabii inşallah programın çok daha ötesinde bir yıl olacağını değerlendiriyoruz. Ee, iki bin yirmi iki yılında da baktığımızda sene başındaki bütçe gelirlerimizin çok daha ötesinde yaklaşık iki yüz seksen milyonluk bir gelirle kapattık. Bu yıl için inşallah iki bin yirmi üç yılında da, e, öngördüğümüz gelirlerin daha da üstüne çıkacağımız, öngördüğümüz hedeflerin çok daha fazlasını yapacağımız bir dönem olacağını değerlendiriyorum. Burada tabii önemli olan karşılıklı o işbirliğini sağlayabilmek, karşılıklı görüş alışverişini sağlayabilmek.